Behzat amirim, iyi günler. Ben Sedat.
Söyle Sedat, söyle.
Amirim, yenge burada, haber vereyim dedim.
Yenge kim lan?
Solcanım vardı ya, biz alıyoruz sen çıkarıyorsun. O işte.
E ne yapmış?
HES'leri protesto ediyorlardı, aldık. Yengeyi almak istemedik ama ısrar etti. Nezarete koyduk.
Yine mi ya? Öf!
Vallahi git dedik gitmedi. Haberin olsun amirim. Sonra arıza çıkarma bize.
Ya sen o komiserine söyle, tamam mı? Bahar'ın ifadesini alsın, bıraksın.
Tamam amirim, sen merak etme. Ben hallederim.
Eyvallah.
Ne oldu? Bahar yengeyi mi almışlar? Ya Bahar ablayı mı almışlar işte?
Yine gözaltına almışlar.
Ha. Konu ne?
HES.
Ha. Hak eşitlik sol.
Hak eşitlik sol.
Hak eşitlik sol değil mi ne?
Gazete oku lan biraz.